Sonuçta bir yarış içerisindeyiz. Hem Avrupa'da yarışıyoruz hem Türkiye'de yarışıyoruz. Şu anda ligde 6 puan en yakın rakibimizin önündeyiz. Bir geçiş süreci, en zor maçımız aslında bugündü bizim. Yani bu geçiş sürecindeki en zor maçımız buydu, bugündü. Özellikle kadromuza yeni katılan oyuncular, sakat oyuncular, cezalı oyuncular baktığımızda bu maçı geçseydik önümüz çok açıktı. Avrupa'da da bu anlamda önümüz çok açıktı ama bu maçta aldığımız mağlubiyet bizi derin bir şekilde yaraladı. Yani tekrar dediğim gibi çevirmeye çalışacağız ama özellikle bizim için yeni gelen oyuncularımızla birlikte kadro yapılanmamız, biliyorsunuz ayrılanlar oldu. Avrupa listesine yazdıklarımız oldu, yazamadıklarımız oldu. Baktığımızda bizim için tekrar bir kadro yapılanması ve yenilenmesi şu anda başlıyor. Oynayacağımız Rizespor maçıyla da aslında yaptığımız transferleri oynatma şansını bulacağız. İşte cezadan dönen oyuncular, sakatlık sürecinde olan kadromuza tekrar geri dönmesi,